Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Liva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz üzere bir kargom var. Mini bir kargom. Yine e, modelimi sizlerle birlikte paketlemek istedim. E, bugünkü kargom Antalya'ya gidiyor. Gülsüm Hanım'a sadece bir model beğendi. Kendisine bir patiği paketleyeceğim ve göndereceğim. Hemen şöyle makasımı kenara alıyorum. Gülsüm Hanım'ın beğendiği model hanımlar işte bu şekilde. Ee, yine bu modelimin videosu Liva Patik YouTube kanalımda var. Yapmak isteyenler Liva Patik YouTube kanalıma bakabilir. Çok güzel, çok şık, böyle çorap tarzı bir model. Bakın hanımlar, gayet esnekliği iyi, hoş bir model. Şimdi bir modeli birlikte paketleyelim. Şimdi ben de artık şaşma, şaşırmaya başladım. Ne oluyor diye. Daha önce böyle toplu satışlarım olurdu. Ekonomiden mi nedendir artık öyle toplu satışlar falan da olmuyor. Yine e, sipariş alan hanımlar da diyorlar artık sipariş alamıyoruz, niye böyle oldu, sizde de böyle mi soranlar oluyor. Gerçi ben sipariş almıyordum ama elimde yapılmış modellerden beğenen olursa satış yapıyordum. Artık o şekilde bile çok zor, satış olmuyor. Ekonomi kötü. <laughs> İnsanların ekonomileri gerçekten kötü. Allah sonumuzu hayretsin. Neyse, kısmet bakalım. Şöyle güzelce saralım. Gülsüm Hanım güle güle kullansın. Hemen paketimi yapacağım. Kargomu Antalya'ya gitmek üzere vereceğim. Şöyle. Her yeri de kapandı zaten iki sarmada. Evet, modelimiz böyleydi. Dediğim gibi bütün modellerimin videosu Liva Patik YouTube kanalımda yapılış videoları var. Yapmak isteyen bakıp yapabilir. Bu şekilde almak isteyen olursa da Liva Patik YouTube Instagram sayfama mesaj atabilirsiniz hanımlar. Mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Elimde şu an yapılmış modeller var. Beğendiğiniz modelleri alabilirsiniz. Evet. Patiğimizi şöyle güzelce tek model paketledim. Bu şekilde Antalya'ya gitmek üzere kargoya vereceğim. Gülsüm Hanım güle güle iyi günlerde kullansın inşallah. Ee, hanımlar yine kısa bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni modellerde, yeni videolarda, yeni kargo paketlemelerinde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.